Yetkili yok mu kardeşim burada?
Evet, açıklama istiyoruz.
Ya rezalet ötesi. Son taksitimi geri verin. Müdür nerede müdür? Müdür nerede? Ya bu kadar olmaz. Ya buraya kapanacak mı ben
Aramızda yeter be. Susun artık. Açıklama yapılacak, tamam mı?
Ne zaman?
Birazdan. Bekleyin burada.
Evet, bekleyin. Sen nereye çömez Pençe? Bekle bakayım sen de bu kardeşlerle. Büyüklerin işine karışılmaz.
İyi de ben sizden büyüğüm.
Sus! Cevap verme abine.
İşte böyle. Sorun çözüldü sayılır. Babamın işleri de iyiye gidiyor. Yani ben de iyiyim. Üzülmeyin ha.
Ah be Asya. Kızacağım ama kızamıyorum. Niye bize söylemedin ki? Biz her şeyimizi seninle paylaşırdık.
Biz neciyiz burada?
İyi ki varsınız. Sizinle bunları paylaşmadığım için özür dilerim.
Asıl biz seni kırdığımız için özür dileriz.
Tamam. Sanırım ben anladım. Sıra bende.
Hadi bakalım.
Bazen ben kazanmak konusunda çok takıyorum. Farkındayım.
Bazen mi?
Tamam, bazenden biraz daha fazla ama... Yani her şeyi bir yarış gibi algılıyorum galiba. O günkü tartışmamız da kızlar ve erkekler arasında olan bir yarışma gibi. O yüzden sizin kalbinizi kırdım. Ama burada herkes için de söz veriyorum ki her olayı yarışmaya çevirmeyeceğim.
Pençeyle olan olayları da mı?
O kadar uzun boylu değil.
Hayda. Yine nerede bunlar ya?
Bana bak. İçeridekileri görünce kaçmış olmasınlar sakın.
Saçmalama.
Ne oluyor ya?
Mecburen açıklayacağız artık.
Emin misin dayı?
Olan oldu artık. Geciktirmenin bir anlamı yok.
Ne oluyor? Ne bu suratınızın hali?
Hani bir açıklama yapılacaktı?
Hocam ne oluyor? Bir açıklama
yapın lütfen ya. Bu kadarını çok görmedim.
Hocam bir açıklama bekliyoruz.
Lütfen hocam ya.
Hocam ne oluyor? Bir açıklama bekliyoruz. Hocam hadi açıklama.
Ya bir durun, bir durun. Çekilin şöyle. Çekilin. Sakin olun. Şöyle ağız tadıyla bir düzgün konuşma yapamayacak mıyım ben?
Nasıl üzgün konuşma hocam?
Çok üzgün.